Diyorum ki ben Anadolu'yum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa her gün selam veriyor güneş burada kuşa. Dört mevsim bir yaşarım yok cihanda böyle bir eş. Akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum yiğidim çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır, biri arastır, bir ucunda Serhat. Bir kızım vardır, Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İki ikizim var, Seyhan, Ceyhan, kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir yeşil çukur Bir oğlum vardır, uzun boyludur, rengi kızıl ya. Bir kızım vardır, kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim, ben, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürt'üm, Zazay'ım, Laz'ım, Çerkez'im, Dadaş'ım. Dedik ya bir babanın oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Laz'ım, Hazar Denizi'nde Abaz'ım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim, ben, ben Anadolu'yum. Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te Ahmet Van'da gevaşım. Ben Bingöl Dağları'ndan çobanım, Muş ile kardeşim. Hakkari'de Ahmet-i kuşum. Ben Cizre yollarından Memzin yoldaşım. Batman'da Petro, Yarbakır Ovası'nda Pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Ben Sirt'te Koçero, Mardin'de Süryani. Antep'te Şahin, Urfa'da Halilurrahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoşum. Huzur'da Alevi Sivas'ta Kızılbaşım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Nacar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, Eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoşum. Ben yurtta sul, cihanla barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana Yunus, ben Hacı Bektaş'ım sevgini kendine gel. Sen bensin, ben sizin. kalede yatan binlerce kefen sizin. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi sana arzun yazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab koru beni düşmanlardan, dış miraktan. 35 yıldır ne baharım var ne yazım mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım, bu topraklarda vatandaşım.